Yağıp yağmayacağını öğrenmek için takip ediyordu. Yağmurlu günlerde bahçelere kova yerleştirmemi istiyordu. Yağmur annem için bedava su anlamına geliyordu. Kovalarda biriken yağmur suyunu bulaşıkları ve çamaşırları yıkamak için kullanıyordu. Hatta bazen duşumuzu da yağmur suyuyla alıyorduk. Annemin ne kadar cimri biri olduğunu eminim anladınız. Garip olansa annemin mesleği mimarlık ve maaşı gayet yüksekti. Yani para sıkıntısı çekmiyorduk. Yani mesele para değildi. Cimri olmak annemin genlerinde vardı. Büyük annem de annem gibi aşırı cimriymiş. Hatta büyük babam onu bu yüzden terk etmiş. Tarih tekerrür etti ve ailemizde de aynısı yaşandı. Babam cimriliklerine tahammül edemediği için annemden boşandı. Şu an dünyanın öteki ucunda yaşıyor. Annemin hayatını iki anahtar kelime yönetiyordu. Ucuz ve bedava. Bulduğu tüm indirim kuponlarını topluyordu. Markaların düzenlediği her ödüllü yarışmalara ve çekilişlere katılıyordu. Sosyal medyada olma sebebi sadece yorum yaparak veya like atarak yapılan çekilişlere